Evet arkadaşlar merhaba. Bugün GSM iletişimde Samsung Galaxy Note 9 batarya değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi Samsung Galaxy Note 9. Müşterimizin şikayeti şarjı çok az gidiyor. Bunun batarya değişimini yapacağız. Cihaz açılıyor. Herhangi bir sorun yok. Tek sorun şarjı az gidiyor. Batarya bittiğini nereden anlıyoruz arkadaşlar? Birincisi şarjı çok az gidiyor ise. İkincisi şarj %50 falanken bir anda şarj düşüyorsa %20'lere vesaire. Konuşma yaparken telefon kapanıyorsa bunun en büyük sebeplerinden biri %90 bataryadan yapıyor. Arka kapağı ısıtıyoruz. Cihaz arka kapaktan açılıyor. Arkadaşlar arka kapağı sökerken parmak okuyucu fleksi var orada. Onu koparmamaya dikkat edelim. Aksi takdirde parmak okuyucu çalışmaz. Cihazın parmak okuyucusu arka kapağına bağlıdır. Şöyle gösterelim parmak okuyucuyu. Gördüğünüz gibi parmak okuyucusu arka kapağa bağlı. Parmak okuyucu.
Evet, vidaları söktükten sonra arka kapağı çıkartıyoruz. NFC dediğimiz kapak aynı zamanda kablosuz şarj kapağı. Gördüğünüz gibi NFC ve aynı zamanda NFC dediğimiz aynı zamanda kablosuz şarj parçası. Toplam söktüğümüz vida adeti 10 adettir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet, batarya soketini çıkartıyoruz. Kullanmış olduğumuz özel sıvıyla uçucu bir maddedir. Herhangi bir zarar vermez. Bataryanın rahat çıkmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi Samsung servis bataryası %100 orijinal servis bataryası. Bataryayı taktık. Arka kapağı NFC kapağı dediğimiz aynı zamanda kablosuz şarj kapağını takıyoruz.
Batarya değişimi için sökmüş olduğumuz vida adeti 10 adettir arkadaşlar. Vida ebatları hepsi aynıdır. Evet. Tüm vidaları taktıktan sonra arka kapağını takıyoruz. Arka kapağını takarken parmak okuyucu soketini yerine takmayı unutmayalım arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Bu videomuz bilgi amaçlıdır. Bizi takip eden teknisyen arkadaşlarımız içindir. Bu konuda uzman olmayan kişilerin videomuzu izleyerek batarya değişimi yapmalarını tavsiye etmiyoruz. Gördüğünüz gibi Samsung Galaxy Note 9 batarya değişimi başarılı bir şekilde gerçekleşmiştir. Samsung batarya servis kutusu da bu şekildedir. Görmüş olduğunuz gibi. Samsung Galaxy Note 9 batarya değişimi başarılı bir şekilde gerçekleşmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.